Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı forsunda bulunan dokuzuncu yıldız Karahanlılar Devleti'dir. Resmi olarak sekiz yüz kırk bin iki yüz on iki yılları arasında varlığını sürdüren devlet, Orta Asya'da İslamiyet'i kabul eden ilk Türk devleti olarak tarihe geçmiştir. Kurucusu Bilge Kül Kadir Han olup Satuk Buğra Han devrinde İslamiyet'e geçilmiş ve Yusuf Kadir Han'ın devri en parlak dönem olarak kayıtlara geçmiştir. Dönemlerinde Samaniler, Gazneliler ve Selçuklular ile sınır komşusu olup bazen bu devletler ile yakından ilişkiler kurmuş, bazen de savaş haline geçirmiştir. Netice olarak Karahanlılar devrinde Türkler adına birçok ilk yaşanmıştır. İslamiyet'i kabul eden Türkler hayat tarzlarını ciddi şekilde Karahanlılar devrinde değiştirirken milli kimlikleri olan Türklüğün örf ve adetlerini de ön planda tutmuşlardır. Karahanlılar Orta Asya'da İslamiyet'i ilk defa kabul eden Türk devletidir. Gerçek anlamda Türk devletleri arasında İslamiyet'i tarihinde ilk defa kabul eden devlet ise İtil Volga Bulgarlarıdır ve hükümdarları ise İlteber Almış Han'dır. Bu yüzden İslamiyet'i kabul eden ilk Türk devleti resmi tarih yazıcılığına göre İtil Volga Bulgarlarıdır. Bu yüzden coğrafya farkından dolayı ilk Türk İslam devleti tanımlamasında bazı durumlarda karışıklık yaşanmaktadır. İslamiyet'i kabul eden ilk Türk boyu Karluklardır. Tabii ki bunun yanında Karahanlıların İslamiyet'i kabulü gelecekteki Türk İslam dünyası için en büyük etkiyi yapacak biçimdedir. Uygur Kağanlığı'nın yıkılmasının ardından Karluk, Yama, Tuhsi ve Çiğil Türk boyları tarafından kurulmuştur. Ancak Karahanlı Devleti'nin tarih sahnesine çıkışı tam olarak aydınlatılabilmiş değildir. İlk hükümdarı Bilge Kül Kadir Han'dır. sekiz yüz kırk ila sekiz yüz seksen yılları arasında hükümdarlık yapmıştır. Karahanlı hükümdarlarının ailesi ne zaman ortaya çıktığı bilinmese de Afrasiyap soyundan geldikleri söylenmektedir. Karahanlılar Devleti aslında o dönemlerde bu isim ile anılmaktaydı. Bir Rus yazar olan Grigorov'un bin sekiz yüz yetmiş dört yılında yazdığı bir makaleden sonra Karahanlılar şeklinde günümüze ulaşmıştır.
Karahanlı Devleti'ne başka kaynaklarda İlik Hanlar, Elhaniye ve Alu Afrasyap'ta denildiği bilinmektedir. Osmanlı tarihi içerisinde kendilerine Türkistan Hanları denirken Batılı tarihçiler yazılarında Türkistan Uygur Hanları diye bahsederler. Diğer taraftan ismi Hakaniye Devleti olarak da anılmaktadır. Karahanlıların kurulduğu yıllarda Horasan bölgesinde Samaniler Devleti bulunmaktaydı. Bilge Kül Kadir Han'ın Karahanlıların kuruluş yıllarında bu devlet ile savaşlar yaptığı bilinmektedir. Karahanlıların ilk merkezi Karasagun'dur. Devletin yöneticisi ve halkın tamamına yakını Türktür. Bu yüzden milli bir devlet olarak varlıklarını sürdürmüşlerdir. İleride İslam'ı kabul etseler de Türk töresinden ve adetlerinden, yazı dilinden vazgeçmemişler. Bilge Kül Kadir Han'ın kırk yıllık saltanatından sonra Oğulcak Han ve Arslan Han ismindeki iki yöneticinin başa geçtiği ve onların da ardından Buğra Han'ın Karahanlı tahtına geçtiği bilinmektedir. Yine bu dönemlerde sekiz yüz doksan üç yılında devletin başkenti Kaşgar olmuştur. Bilge Kül Kadir Han'ın vefatından sonra Karahanlılar ile Samaniler aralarında savaştıkları ve mücadelelerinin sürdüğü bilinmektedir. Ancak Samanilerin tesiriyle Satuk Buğra Han'ın İslamiyet'i tanıyıp kabul ettiği bilinmektedir. Karahanlı Devleti'nin en önemli hükümdarlarından olan Abdülkerim Satuk Buğra Han'ın Müslüman olması şu şekilde anlatılır. Samanoğulları Devleti şehzadeleri arasında ikilik çıkmış ve bunlardan Nasır bin Ahmet Karahanlı ülkesine sığınmıştı. Satuk Buğra bu şehzade ile tanışmış ve İslamiyet'i kendisinden öğrenip henüz on iki yaşında Müslüman olmuştu. Müslüman olduktan sonra Abdülkerim ismini almıştı. Abdülkerim Satuk Buğra Han'ın Müslüman olması olayını İbnül Esir şöyle açıklar. Satuk Buğra Han'ın bir gece rüyasında gökten bir insan indiğini görür. Gelen bu kişi kendisine Türk lisanıyla "Müslüman ol ki dünya ve ahirette ebedi saadete ulaşasın" der. O da uykusunda Müslüman olup sabah olduğunda İslam'ı bir din olarak seçtiğini tüm halkına ilan eder. Abdülkerim Satuk Buğra Han'ın destanlara konu olan hikayesi ise şöyledir. İslam peygamberi Hazreti Muhammed miraca çıktığında dünyada gelmiş geçmiş bütün peygamberleri görmüş ancak bir kişiyi tanımamış ve Cebrail'e onun kim olduğunu sormuş. Cebrail ise Hazreti Muhammed'e şöyle demiş. Bu peygamber değildir. Bu sizin ölümünüzden üç asır sonra dünyaya inecek olan bir ruhtur. Türkistan'da İslam dinini yayacak olan bu ruh Abdülkerim Satuk Buğra Han adını alacaktır.
Abdülkerim Satuk Buğra Han'ın doğduğu gün zelzele olduğunu ve kış olduğu halde ağaçların meyve verdiği söylene gelmiştir. Satuk Buğra Han, Karahanlı hükümdarlığını ele geçirmek için amcası ile mücadele vermiş ve Fergana Savaşı'nda kendisini yenmiştir. Amcasını öldürdükten sonra Karahanlı tahtına tek başına hükmetmiş ve devleti içerisinde İslamiyet'i yaymak için çalışmalara başlamıştır. Bu sırada devletin doğu kısmında yer alan Bazır Arslan Han kendisine savaş ilan etmiş ve Çin'den aldığı destek ile Satuk Buğra Han ile savaşa tutuşmuştur. Satuk Buğra Han Müslümanlardan aldığı destek ile Balasagun Savaşı'nı kazanmış ve ülkede tek yönetici haline gelmiştir. Böylece Karahanlı ülkesi İslam dinine geçmeye başlamıştır. Abdülkerim Satuk Buğra Han dokuz yüz yirmi dört dokuz yüz elli beş yılları arasında hüküm sürdüğü bilinmektedir. elli iki yaşlarında vefat etmiştir. Türklerin İslam dinine geçmesinde öncülük etmiştir. Abbasi halifesi Nasır bin Ahmet döneminde Karahanlılar Müslüman devlet olarak tanınmıştır. Satuk Buğra Han'ın oğlu Musa'nın hükümdarlığı döneminde Karahanlı ülkesinin tamamının İslam'ı kabul ettiği bilinmektedir. Karahanlılar Samani Devleti ile itilaflı bir durumda oldukları için bu devlet içerisindeki Gaznelilerin gücünün artmasına yardımcı olmuş, hatta hükümdar aileleri arasında kız alınıp kız verilmiştir. Bu surette dokuz yüz doksan dokuz yılında Samaniler Devleti yıkılarak Gazneli Mahmud tarafından Gazneliler Devleti kurulmuştur. Gazneli Devleti ile Ceyhun Nehri sınır kabul edilmiştir. bin üç yılında artık Karahanlı Devleti'ni ilgilendiren meselelerde Selçuk Gazi'nin oğlu Arslan Yabgu da vardı. Arslan Yabgu, Tuğrul ve Çağrı Bey'in amcaları Kutalmış'ın babasıdır. Arslan Yabgu'nun öz torunu Süleyman Şah ileride Anadolu Selçuklularını kuracaktır. Bu sebepten Arslan Yabgu tarihte önemli bir rol oynamıştır. Şimdi Selçukoğullarının varisi olarak devletlerini kaybetmiş olan Samani şehzadelerine yardım ediyor ve Karahanlılara karşı savaşıyordu. Karahanlılara karşı önemli birkaç zafer de elde ederek aile reisliğine aday olmuştu. Yusuf Kadir Han Karahanlı tahtına geçmişti. Kendisi Satuk Buğra Han'ın torunudur. İslamiyet'i doğuda yaymak için mücadele verdi. Hoten'e kadar akınlar düzenlediği bilinmektedir. Aynı zamanda batıda da Selçuklu ordusu ve Gazneliler ile mücadele verdi. bin yirmi beş yılında Yusuf Kadir Han Gazneli Mahmud ile bir antlaşma yapıp Selçukoğullarından Arslan Yabgu'yu yakalayarak esir ettiler.
Arslan Yabgu'nun ardından yerine geçen Çağrı ve Tuğrul Beyler bin kırk yılında Dandanakan Savaşı'nda Gaznelileri yenmiş ve Gaznelilerin yerine Horasan'da Büyük Selçuklu Devleti'ni kurarak Karahanlılara komşu olmuşlardı. bin kırk iki yılında Karahanlıların Doğu Karahanlı ve Batı Karahanlı olarak ikiye ayrıldığı bilinmektedir. İlerleyen yıllarda Büyük Selçuklu Devleti Karahanlılara gücünü tamamen kabul ettirmişti. Büyük Selçuklu Devleti ile Karahanlılar arasındaki ilişkiler bazen kopukluk gösteriyordu ve Türk tarihini etkileyecek çok önemli bir olay yaşanmıştı. Malazgirt Savaşı'nı kazanan Sultan Alparslan bir yıl sonra bin yetmiş iki yılında Karahanlılar üzerine sefer açmış ve Berzem Kalesi'ni aldıktan sonra Karahanlı Berzem Kaledarı tarafından öldürülmüştü. Bu surette Karahanlılar ile ilişkiler oldukça gergin duruma geçti. Bu durum tarihin akışını değiştirdi. Yaşanan olayların ardından Selçuklu tahtına geçen Melikşah, Karahanlılara Selçuklu üstünlüğünü kabul ettirdi. Karahanlılardan kız alan Melikşah, Terken Hatun ile evlendi. Doğu Karahanlıların başkenti Balasagun'du ve Selçuklu Sultanı Sencer'in buralara Karluk boylarının üzerine sefer yaptığı bilinmektedir. Ancak Doğu Karahanlı Devleti Karahitaylar tarafından yıkılmıştır. bin yüz kırk bir yılında gerek Türk devletlerini gerek İslamiyet'i etkisi altına alacak çok önemli bir savaş olan Katvan Savaşı yaşandı. Doğu Karahanlıları yıkan Karahitaylar üzerine Selçuklu Sultanı Sencer, himayesi altındaki Batı Karahanlı topraklarına girerek Karahitaylar ile savaştı. Ancak bu savaşı Sultan Sencer kaybedince Karahanlı toprakları istilaya açık bir hale geldi. bin iki yüz on iki yılına kadar Karahitayların etkisi altında yaşayan Karahanlı Devleti Harzemşahlar tarafından tamamen yıkıldı. Orta Asya'da kurulan ilk Türk İslam devleti olan Karahanlıların kısaca tarihçesi böyledir. Karahanlılar yönetim biçiminde milli kimliklerini korumuşlardır. Resmi dilleri, eğitim dilleri ve edebiyat dilleri Türkçedir. Tarihte ilk defa Türk İslam medreselerini Semerkant'ta kurmuşlar, burada ilk burslu öğrencilik sistemini uygulamışlardır. İlk Türk İslam mimarisi örneklerini vermişlerdir. Ribat denilen kervansaraylar inşa etmişlerdir. İslam'ı kabul etmelerine rağmen Orta Asya Türk kültürünü devam ettirmişlerdir. Eski Türk devletlerinde olduğu gibi ikili teşkilat uygulanmıştır. Yine Karahanlılar devrinde önemli yazarlar önemli eserler vermişlerdir. Kaşgarlı Mahmud'un Divanı Lügadü't Türk'ü, Yusuf Has Hacib'in Kutadgu Bilik'i, Ahmet Yesevi'nin Divanı Hikmeti, Edip Ahmet'in Atabetül Hakayık'ı Karahanlılar devrinde yazılmıştır. Türk İslam tarihinde ilk posta teşkilatını da yine Karahanlılar kurmuşlardır. Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı forsunda bulunan on altı Türk Devleti'ni anlattığımız serimiz onuncu yıldız olan Gazneliler Devleti ile devam edecektir.